Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Pokemon Fire Red videosuyla beraberiz. Ama arkadaşlar bugün kaldığımız yerden devam edemeyeceğiz. Çünkü arkadaşlar ben bunun videosunu çektim. Tamam mı? Ama arkadaşlar bu kaydı kendi kendine durdurmuş. Çünkü galiba video 40 dakikayı geçtiği için arkadaşlar durdurmuş kaydı. Ben hala oynuyorum arkadaşlar. Şu an Misty'nin gym'indeyiz. En son dövüşçülerde kalmıştık ya yolda. Oradan sonra bir tünel geliyor. Oradan çıkıyorsunuz. Misty'nin kasabasına geliyoruz arkadaşlar. Burada Misty'nin kasabası var. Ama ben size bu savaştan sonra göstereceğim. Mega kick atsam direkt öldüm. Bir de Mega Monkey Mega tekme öğrendi. Ay, Mega yumruk. Charmander da Mega tekme öğrendi. Bunlar çok vuruyor arkadaşlar. Çok vuran saldırı bunlar. Hemen gidelim arkadaşlar. Ben size neler olduğunu göstereyim. Hızlıca bir şekilde gidelim. Şimdi arkadaşlar şuradan geldim galiba değil mi ben ya, hatırlamıyorum. Buradan geldim. Hatta arkadaşlar burada sentre var. Videoda sentre var ya ben. Buradan çıkmak yok arkadaşlar. Çünkü kapalı yol. Çıkış yolu. Burada bisikletçi var arkadaşlar. Ha, böyle market falan. Arkadaşlar devam edelim. Şimdi Misty'nin yanına gitme zamanı. Hızlı bir şekilde. Ya, sizden çok özür dilerim. Arkadaşlar bu arada Beyblade Burst videosu vardı ya. O çok düşük izlenmiş. Video çok düşük bir sayıda izlenme kazanmış. Ve dün attığım Teen Titans Go oyunu sadece 3 ya 2 veya 3 kişi mi ne izlemişti o videoyu. İzleyenler var sadece o kadar. Zaten o oyun o kadar güzel bir oyun değildi, haberiniz olsun arkadaşlar. Mega Punch. Belki cam basmam lazım. Bir tane potion'um varmış. Bir de arkadaşlar Nidoran yakaladım. Bunların hepsini nasıl çekmem ya? Yenemeyeceğim kesin. Geodude yakaladım arkadaşlar bir de. Bir de başka Pokemon'ları da yakaladım da onları da gösterdim. Leer atabiliyor sadece. Ne yapabiliyor ki?
Geodude. Ama Geodude kaya türü Pokemon'lar şeyden çok etkileniyor ya. Su türü Pokemon'lardan su türü. Daha güçlenip geleyim bence. Güçlenip de geleyim bence. Arkadaşlar geliyorum hemen bir saniye. Arkadaşlar şey diye düşünüyorum. Adını unuttum. Video saati olmayacak. Karışık gelecek videolar yani. Saat tam ayarlayamıyorum. Bir gün bir işim çıkıyor. Bazı gün başka bir işim çıkıyor. O yüzden birazcık Pokemon'larımızı güçlendirelim. Rival. Arkadaşlar bunun ismini sonunda hatırladım. Rival'dı bunun ismi. Ama biz bunun ismini BLU koyduk. Pidgeotto. Karet Rock Tomb öğrendi bir de arkadaşlar. Mega Punch. Bışk. Öl. Sen Mega Punch. Bışık. Ha. Dur arkadaşlar, PG'ye şey çok vuruyordu. Rock Tomb vuruyordu. 19 level oldu. Evet, Charmeleon seçeceğim. Çünkü galiba şu an Squirtle atacaktı. Yanlış hatırlamıyorsam. Aa. Abra attı. İşte bu videoda Abra yakalamayı düşünüyorum, evet. Abra yani bu köprünün yanında. Abra bu köprünün yanında bulunuyor. Nasıl yapabiliriz? Pokemon değiştireceğim. Galiba Squirtle şimdi gelecek. Evet. Squirtle'a Metal Claw atalım. Clown. Metal Claw çok az vurdu. Ama ben tüm tecrübe puanını şeyini almasını istiyorum. Charmeleon'un. Aa, mega tekme var, doğru. Water Gun çok vuracak ya. Aa, ateş türü çünkü su türü Pokemon'lara göre değil de arkadaşlar. Arkadaşlar ama şey adını unuttum. Biz kaybetmiştik şu an ama en azından Rival şeymiş. Güç geliştirmemiş yani. Geliştirseydi yani Waterly yapsaydı, Waterly miydi? Öyle bir şeydi ismi. Gelişince, evrimleşince. Rival Waterly yapsaydı şu an kaybetmiştik ama yani kazanıyoruz. Ana Pokemon'u <laughs> niye geri geldi? Geçelim hızlıca. Hadi git Rival. Daha köprüde bir sürü insan var.
Şöyle çok az bir şey güçlendirme yapalım. Team Case. Grass Pokemon. Grass Pokemon'um var. Hiç yokmuş. Oo, hiç Pokemon'um. Ha, durun arkadaşlar, ben yakaladığım öbür Pokemon'ları göstermeyi unuttum size. Yani çok fazla bir şey yakalamadım ama yine de göstereyim arkadaşlar. Hop hop. Dur yanlış. Move Pokemon. Jigglypuff. Kakunam vardı zaten arkadaşlar. Hatta yaptım. Paras yakaladım. Bir de Ekans arkadaşlar. Jigglypuff kullanmam. Kakuna'yı da şu an kullanmayacağım. Rattata yani hiç. Paras belki ileride. Ekans'ı da şu anlık kullanmayacağım. Sadece elimde kalsın diye yakaladım arkadaşlar. Ben Fire Red video dışında çok oynamayı sevmiyorum. Arkadaşlar aslında bugünün videosu başka bir videoydu ama Fire Red atmak istedi canım. Arkadaşlar bak şu çimenlik var ya yan tarafta, yani sol tarafta. O çimenlikte bulunuyor Abra. Bulmaya çalışacağım. Caterpie. Ember. Yaktım. Arkadaşlar ben isterseniz bunların hepsini hızlıca geçip geleyim. Çünkü orada bir 5-6 adam var. Hızlıca geçip geliyorum. Evet arkadaşlar devam edelim. Bu sonuncusu. Yendik. Şimdi devam. Arkadaşlar bir tanesini de dur az şimdi göstereceğim arkadaşlar. Hepsini yendim. Arkadaşlar bu kız da işte iki tane 21 level, biri kız biri erkek Nidoran vardı. Bununla kapışmayacağız değil mi? Ben kapışmayacağız diye bile hatırlıyorum. Kapışmayız inşallah. Kapışmayalım, kapışmayalım, kapışmayalım. Hayır ya. Aa, bu roket ekibindenmiş. Üstündeki kıyafet roket ekibi olduğunu göstermiyor. Arkadaşlar bu arada ilk roket ekibi şimdi siz göremediniz. Kayıt durmuştu o zaman. Buraya gelirken yani karşımıza çıktı bir kere. Yok. Öbür Pokemon'un ne? Koffing mi? Yok, Zubat. Şöyle Zubat'ta yakalayabilirdim de o mağarada. Zubat yakalamak istemedi canım. Yani Zubat çok sevdiğim bir Pokemon değil. Ama Golbat falan var ya. Golbat'ı seviyorum. Bir de onun üstü var. Onu seviyorum. İsmini tam bilmiyorum. Şuradaki kıza yakalanmasındır.
O buraları bu ikisine bakamıyorum. Heh, Abra, Odiş. Odiş yakalasam mı Odiş? Odiş, Odiş. Poke topu mantı. Atayım bir tane Odiş. Ay poke topu Odiş atayım bir tane. Her neyse, Odiş çok yakalamak istemiyor canım. Zaten bitki türü çok kullanmayacağım arkadaşlar. Direkt run'da geç. Run run. Hop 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 hop. Caterpie run de geç. Ya, Caterpie isteseydim ben önceden yakalardım arkadaşlar. Hop hop. Hop hop. Weedle. Abra çıkması lazım ya. Çok kolay çıkıyordu normalde Abra. Şansıma mı böyle oldu benim? Run. Kaç. Hadi. Lan. İstesem ben zaten başta yakalardım. Yakaladım da zaten. Atayım geç. Hadi Abra. Heh, sonunda çıktı şu Abra. Arkadaşlar bu arada Abra'yı Kadabra yapabiliyoruz. Kadabra yapabiliyoruz. Ama Alaskan yapamıyoruz. Alaskan yapmak için trade yapmamız gerekiyor. Ve benim Game Boy gibi başka bir cihazım yok yani. Birbirine bağlayamam. Kaçtı Abra. Aha. Abra kaçtı. Da demin ki erkek Abra mıydı ya? Her neyse, erkek kız fark etmez benim için. Abra Abra'dır. Hadi ya. Bu da kaçtı. Gel artık. Abra kaçtı ama bu çalılıklarda yani. Koşarak kaçıyor, ışınlanarak. Ama bu çalılıklarda bir yerlere kaçıyor. Hızlı hızlı seri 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 hop. Metapod. Yok, Metapod isteseydim yakalardım zaten. Sadece sen kabuğunu güçlendirebiliyorsun. Saldırmıyorum bile. Abra çıkarus. Artık çıksın şu Abra bir tane daha ya. Çık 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 hop. Hadi. Arkadaşlar ben Abra yakalayıp da mı durdursam başlatsam videoyu. Tamam öyle yapayım arkadaşlar. Şundan da run diyeyim.
Hadi bakayım. Yok katar arkadaşlar, ben videoyu durdurayım. Başlat. Arkadaşlar abra buldum. 2 saattir abra arıyorum burada ya. Tamam. 2 saattir abra arıyordum. Sonunda buldum. Kaçma. Allah'ını seviyorsan kaçma bak. Ne olur ya. Allah'ını seviyorsan kaçma abra. Da erkek bu. Ya hayır ya. 2 saat yine mi arayacağım ben? Aha aha aha. Aynısı. Hadi bak öldürme ne olursun. Ya. Çıldıracağım ya Rabbim ya. Şöyle bir şey yapalım o zaman. Thunder Shock atarım. Hop. Şöyle. Heh. Hadi ne olur artık çık. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Kakuna mı? Kakuna var benim. Bunu da evrimleştirdim, kendim yaptım. Böyle beleşten almadım. Hadi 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 hadi, ne olur. Aha yine çıktı abra. Hem de 12 level arkadaşlar bu sefer. Thunder Shock. Hayır. Hayır. Burada bir yerdesin biliyorum. 8 level mı? Thunder Shock. Hay senin teleportuna ya. Ya üf. Sinir oldum ha. Gıcık oldum ya. Hadi. Kakuna istemiyorum. Ver bana şuradan bir tane abra ya. Ben bu kadar uğraştıracağını bilseydim istemezdim abra falan da lazım lazım. Pisişik Pokemon'um yok hiç. Hop. Hadi abra. Ya Fiddle ne ya? Dilenci gibi abra dileniyorum burada ya. O diş. O diş, o diş. O diş, o diş, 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 diş. Aha abra. 10 level erkek. Kaçma artık be. Sinir oldum ha. O diş. Vallahi gıcık oldum ha. Yok mu böyle güçlü paket topu falan? Gidip güçlü paket. Ayar oldum vallahi ayar oldum ya. Gidip ben güçlü paket topu alıp geleceğim. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Abra çıkmaz, istemediğim Pokemon çıkar ya. Tam abra istemiyorum, çıksın o zaman.
Run demeye vaktim yok. Run diyemiyorum ben. Hey. Run diyemiyorum ben. Run desem kaçıyor. Hey. Buradan gidiliyor da ben abra bulmadan gitmem. Hop. Gidelim, koş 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 koş. Koş hemen koş. Artık polis var burada. Hop, oradan devam edeceğiz aslında da. Üf, arkadaşlar. İşte devam edeceğiz. Ben yolu biliyorum. Da nerede market? Hı, burada. Gelsene artık market. Ver bana güçlü poket topu. Normal poket topu var. Repel alayım azıcık. Tamam. 5 tane repel yeter bana. Vahşi Pokemon çıkmasını engelliyor karşı. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Tut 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 tut. Bittim Allah'ım. Ben bu videoyu akşam olmadan yetiştirmem lazım da ben bu abrayı yakalayana kadar yıllar biter, yıllar. Hayır. <laughs> Üf. Yeah, çıktın karşıma. Karate çap atarım karşında. Durdum durdum. Canım sıkıldı artık. Ben abra yakalayınca geleceğim arkadaşlar. Çünkü sizi de yormak istemiyorum çok. Bilin bakalım arkadaşlar ne oldu? Arkadaşlar çıkmıyor. Çıkmıyor karşıma abra. Ben de şu anlık vazgeçtim. Pokemon'umun canını doldurmayacağım. Dur ilk önce şuradan gidelim, sonra aslında yol oradan değil ama orada bazı şeyler var, onları alalım ilk önce. Buradan al şu TM45'i. Şuradan gidelim, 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 gidelim. Bakın arkadaşlar burada kapışmamız gereken kişiler var. Ama benim canım kapışmak istemiyor. O yüzden şuradan gideceğim. Nereden? Heh, şuradan. Hop. Polis bey geçebilir miyim? Çekil. Heh. İlk önce onları öldürmem gerek. Bırak artık beni.
Bak arkadaşlar, bir de videoda deneyelim. Hop. Çık artık. Ayar oldum ha. Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar yarım saattir buradayım ya, çıkmıyor. Run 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 run. Hop hop. Aha aha, vallahi videonun şansına. Ha, ne olursun bak. Ne olursun gel. Allah'ım sen dua edeceğim. Ne olursun gel. Oha vallahi geldi. Oh be. Sonunda. Sonunda be. Şimdi full abra pas abra yer. Şimdi ben çek takıma abra koymaya gidiyorum. Dün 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 dün. Hızlı oley ben. Aslında pro oyuncuyum ben. Arkadaşlar Fire Red videolarını seviyorsunuz galiba. Çoğu zaman çünkü Fire Red videoları şeyin üstünde like alıyor. Yani 3 like'ın üzerinde like sayısı alıyor. Ve yani 10 görüntü 10, 12 görüntülemenin falan altında değil hiç. İkinci video sadece, ikinci bölüm sadece birazcık düşüktü. Kimi çıkarsam, kimi çıkarsam. Var tipe bak. <laughs> Ağza bakın. <laughs> Nidoran'ı çıkarım. Evet, Nidoran çıkar. Dur. Bunun yerini buradan değiştirebiliyor muyuz direkt? Öf. Çıkma ve Pokemon. Buradan abracığımızı alalım. Buradan Vidra. Şuradan çıkalım. Azıcık abra kasmam lazım benim şu an. Switch'ten buradan abra. Tamam. Şimdi gidelim. Abra hiç oynamadım hayatımda. Öbür hesabımda da yani daha önce Fire Red oynadığımda binlerce kez hiç abra yakalamamıştım. Çünkü burada abra yakalandığını bilmiyordum. Okuduk yani öğrendim. Bundan önce oynadığımda öğrendim orada abra oldu. Ben oranın var olduğunu bilmiyordum yani. Teleport var bir. Ne? Sadece maçtan kaçma var. Oha. <laughs> Teleportasyon, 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 teleportasyon. Yon, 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 yon. Arkadaşlar ne yapacağız söyleyeyim mi o teleport? Geliştirmek için bunu hop Charmeleon'a atacağız. Charmeleon azıcık azıcık böyle cana gidecek. Ama böyle biz Ember ata ata yeneceğiz onları. Ember atamadım ama olsun. Bak böyle işte 66 XP. Böyle ikisine de level atacağız. Hop. Metapod. Metapod güzel XP veriyor. Buradan Charmeleon'u seçerim. Arkadaşlar. Bence Fire Red çok iyi bir oyun. Arkadaşlar Fire Red bittikten sonra Platinum versiyon falan oynayabiliriz. Jupiter versiyon, Gold versiyon, Black versiyon. Aa, burada da Abra çıkıyormuş. Abra, Abra, Adana, Kabra, Kabra, Adana, Adana, Abra. Geodude, Cedot. Cedot'u alalım. Teleport kullanacak. Dur, doğru. Abra'ya karşı savaştıramayız. Yine Abra. Teleport. Bu sefer biz kaçtık. O diş. Pokemon. Buradan Geodude'u seçelim. Çünkü arkadaşlar Geodude'un az level alması lazım. Yani ikisi de çok level alır. Ona tek attı. Her neyse biz Charmeleon'la devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar 10 abone olmamıza çok az kaldı. Sadece son 3 kişi. Şu an ben video çektiğimde 7 aboneyiz. Ve arkadaşlar yani daha fazla yani 10 aboneye çıkmak istiyorum arkadaşlar. Yani arkadaşlar mesela 15 abone falan olursak 10 aboneye özel çok iyi bir video var. Video fikri var arkadaşlar elimde. Yani beni 10 abone yaparsanız arkadaşlar çok iyi bir oyun göstereceğim arkadaşlar size. Biraz eski ama yani seversiniz. Yani çok güzel bir içerik var. Yani böyle Fire Red Roblox falan değil yani. Bu tabletten oynanan bir oyun değil arkadaşlar. Bilgisayarda falan da oynanan bir oyun değil arkadaşlar. Emülatör, Atari oyunu da değil.
Ya bir oyun ama yani bu saydıklarım da oynanmıyor. Ve gerçek hayatta da değil yani. Çok güzel oyunlar. Arkadaşlar. Abra artık atlasan diyorum yani. Yarım saattir burada seni kasıyorum. Her neyse arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelebiliriz yani. Dur. İkisine de aynı anda level atlatacağım. Charmeleon'la ikisini aynı anda level atlatacağım. Abra'yı. İkisi aynı anda level atlayacak. Ah, tek atmadı. Zaten o işte bu tek atmış diye direkt üşendim Ember atmaya. Ember atayım direkt ölsün. Bitki türü olduğu için direkt ölüyor. Hop hop. Adını unuttum. Bak bu da 25 level olacak şimdi. Hop. Abra gelişti. Bu da gelişti. Bakalım Abra'nın yeni özelliği açılmış mı? Böyle savaşma özelliği falan gibisine. Hala teleportta. Arkadaşlar bir dahaki videoda Abra'yı güçlendiririz. Şu anlık videomuzun sonuna gelelim. Teleport kullanıp kaçalım direkt. Yani Run'la teleportun hiçbir farkı yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.